Çekim yaparsanız ağzınızı yüzünüzü dağıtırım dedi. Tehdit eden adamla konuşurken ben ben de yap da göreyim dedim. Kamu görevi yapıyoruz biz burada. Yap da göreyim dedim. Daha sonra ben orada konuşurken, o adamla konuşurken görmediğim bir şahıs gözümde gözlük varken yüzüme sertçe bir tokat attı.
Ekmeğinin peşindeki basın emekçileri C H P'li grubun saldırısına uğradı. Onlar darp edilirken kimse kılını bile kıpırdatmadı.
Hepsi birden üzerime çullanmaya başladı. Yaklaşık on beş yirmi kişi tarafından orada biri tuttu, biri darp etti. Biri tuttu, biri darp etti. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta görevlileri biz polis değiliz, hiçbir şey yapamayız dediler. Kavgayı bile ayırmadılar. Sadece izlediler.
C H P'nin on dokuz Mayıs'ta İzmir Gündoğdu Meydanı'nda düzenleyeceği miting öncesi sabah kurulumu yapıldığı sırada vinç kazası yaşandı. Bir işçi yaralandı. İhlas Haber Ajansı ekibi olay yerine giderek kazayı haberleştirmek istedi ancak
dört beş kişi yere attılar, beni linç etmeye başladılar. O arada ben Ali San abi göremiyorum zaten. Onu da linç ediyorlarmış orada. Beni ne zabıtalar kurtardı ne oradaki herhangi bir görevli kurtardı.
muhabir Ali İhsan Çiftçi ve kameraman Abdurrahman Derici yaklaşık on beş yirmi kişilik grubun saldırısına uğradı. Çiftçi ve Derici vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralandı.
Halkın haber alma hakkını e, yerine getirdiğimiz için kamu görevlisi olduğumuzu söyledik. Çekebileceğimizi söyledik. Çekim yaparsanız ağzınızı yüzünüzü dağıtırım dedi.
Emekçiler saldırıya uğrarken İzmir Büyükşehir Belediyesi görevlileri ve zabıta ekipleri saldırıya müdahale etmedi.
Başımdan yaralandım, yerde sürüklediler, sırtımda yaralar var, kollarımda aynı şekilde sürtünmeden kaynaklı var. Kendimi koruduğum için şu anda herhangi bir yüzümde darbe yok. Kendimi korumasaydım muhtemelen her tarafım kan revan içindeydi. O şekilde dayak yiyordum. Hiç kimse bizi korumadı. Hani oradaki büyükşehir ekipleri.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Bir kişi yakalanarak gözaltına alındı. Polis diğer saldırganların yakalanması için çalışma başlattı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun çirkin saldırıyı kınadı. X hesabından yaptığı açıklamada son olaylarda sık sık şiddet hadiseleriyle gündeme gelen ana muhalefet partisinin bu tür taşkınlıklara kendi içinde bir çözüm bulabilmesini umuyorum ifadelerini